Hakan yayında şu an.
Travesti.
Sessiz.
Travesti arıyoruz.
Harbi mi?
Şive mi yapsam acaba?
Açmıyor herhalde, meşgul.
Alo. Alo.
Alo.
Alo.
Evet.
Merhaba. Nasılsın?
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkürler canım. Nereden arıyorsun?
İstanbul'dan, Avcılar'dayım.
Hı, tamam. Fındıkzade'deyim ben de.
Fındıkzade kaç para?
Saat iki yüz lira canım.
Kaç? Ne iki yüz lirası? Kaç?
Kapat lan. Önce konuşmayı öğren.
Kaç? Sıçarım senin ağzına iki yüz lira. Sanki şey şey yapıyoruz. Konuşamıyoruz.
Bak ben sana ne yapacağım? Senin ananı sikeceğim ben.
Senin amına koyayım, yemin ediyorum senin sülaleni sikerim.
Senin numaranı orospu numarası yapacağım.
Amına koyayım. Am mı sikiyoruz lan burada iki yüz lira diyor.
Senin ananı sikmek
Gider gider para verin. Lan kes.
Bak ben senin numaranı nasıl orospu numarası diye Bak gör.
Bak kes senin ağzına sıçarım. Kes.
Bak gör.
Numarayı gizlemedin mi? Aferin.
Evet Ayçin.
Mükemmel.
Oo! <laughs>